Merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda sadece doları görüşeceğiz. Doları konuşacağız. Çünkü üzerinde konuşulması gereken bir durumda olduğunu düşünüyorum. Kanalımıza verdiğiniz desteklerden ötürü teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlar buradan abone olabilirler. Dolar yorumlarımız şu an başlıyor. Yani bu dolar en son attığım iki videoda artık kabak tadı verdi demiştim. Bir sonraki videoda da dolar faiz baskısı altında demiştim. Dolarla ilgili yerleşiklerin dövize talepleri sürüyor. Yabancıların döviz satışı e, T L'ye geçme çabaları e, sürüyor. E, ama bu bir dengede bu şekilde yürüyor. İki, taklı, iki farklı görüş olduğunu söylemiştim YouTube üzerindeki piyasada. Kimisi işte Merkez Bankası eksi e, rezervi var, eksi kırk elli milyar dolar. Yani bu cari açığı çok fazla, yurt dışında işte yaptırım kararları falan filan olacak. Ekonomi ve her şeyi çok kötüye gidiyor. on liraya on iki liraya vuracak, on beş liraya vuracak diyen bir kesim. Bir kısımda neydi? İşte dolar gitgide daha aşağı gelecek. Ee, hükümet, merkez buna sürekli el koyuyor. Doların başını yukarı çıkartmayacak şeklinde görüşler vardı. <clears throat> Yani ne desek bilmiyorum. Her iki tarafta da aslında e, kendine göre görüşlerini sunmuşlar. Ancak her ikisi de e, sadece bir öngörüden ibaret. Ne olacağı doların çok fazla belli değil. Ama şöyle iki tane farklı yerden göstereceğim grafik. İki tane farklı indikatörle e, göstereceğim ve izah etmeye çalışacağım. E, bu ne zaman koptu e, doların e, filmi veya fişi ne zaman çekildi? Bu e, Bakan Bey'in, eski bakanımız Sayın Berat, Berat Albayrak Bey'in istifasıyla başladı. Yeni ekonomi kabinesinin reform söylemleriyle bu devam etti. Ve yabancılara işte reform yapacağız, hem ekonomik hem hukuk reformları yapacağız diye bir e, görüşleri sürüldü. Ve piyasa rahatlattı, e, merkez sadeleşmeye gitti falan filan ve döviz bir anda çok aşağı seviyelere doğru geldi. Ne kadar geldi? yedi elli seviyelerine geldi. Zaten oradan e, bir sel satış yemiş P M E X indikatörüne göre. Şimdi burada e, şu önemli çıkışı görüyorsunuz. otuz bir Temmuz, neredeyse otuz bir Temmuz iki bin yirmiden başlayan bir çıkış bu. Aşağıda tarihi belli. otuz Temmuz iki bin yirmiden başlamış. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Neredeyse beş altı ay hiç durmadan çıkmış ve her iki ortalamanın da üstünde seyrettiğini görüyorsunuz. Bunun bir tanesi P M E X mavi olanı, bir tanesi Kaufman indikatörü. Her ikisinde üstünde süzüle süzüle gitmiş.
beş altı ay boyunca bir ara bir aşağı bir inmiş, şöyle ufacık tekrar toparlayıp yukarı çıkmış ve müthiş bir inişle bu ikisinin altında seyretmeye başlamış. Buna düşüş trendi derler arkadaşlar. Her yerde böyle söylenir. Ne kadar toparlanmaya çalışsa da bir türlü kendini toparlayamadı. Bu hafta içerisinde cuma günkü kapanıştan evvel yaptırım kararlarıyla sekiz sıfır bir, sekiz sıfır iki, sekiz sıfır dörte kadar gelen dolar yine on dört, on dört kuruşluk bir eksiyle yedi seksen altıdan kapattı. Yani öyle bir şey var ki burada, öyle bir denge var ki birileri bu dengeyi koruyor. Avrupa Birliği yaptırımının olmayacağını daha önceki birkaç videoda söylemiştim. Belki bir uyarı olabilir. Belki ufak geliştirmeler olabilir demiştim. Öyle de oldu. Piyasa biraz onu hedefledi, onu fiyatladı. Dolar onun e, gücüyle onu beklerken o riskle sekizlere doğru tırmandı ve bu yaptırım karar gelmeyince de tekrar kendini yedi seksen altıya bırakmış oldu. Arkadaşlar bir de e, şu an e, CAATSA yaptırımları e, gündemde durmakta. CAATSA yaptırımları da e, şu an e, Trump, Başkan Trump bunu imzaladı ve Trump bunu imzalayınca tabii bunu yapmak zorundalar. En az beş tane yaptırımı e, bu o, artık belki gelecek yıla bırakırlar. Belki bu ay e, bitmeden, bu yıl geçmeden yaparlar. Orasını tam bilemeyeceğiz. Ancak bu yaptırımların da çok güçlü yaptırımlar olmayacağı yönünde bir takım yerli yabancı e, uzmanların görüşleri var. Çünkü Amerika da Türkiye'yi kaybetmek istemiyor ama Demokles'in sopası gibi de o hele bir madde var. E, o maddeyi yürürlüğe koymak iste, istemeyecektir diye. En güçlü maddesi e, Türkiye'nin yabancı hiçbir kurumdan ve devletten kredi alamama, bunu e, bunun engellenmesi gibi bir madde var. Bunun yürürlüğe girmeyeceğini, bu en son bir karar olabileceğini belki onun söylüyorlar. Daha ufak dört beş yaptırımın yapılabileceği söyleniyor. Yani bu yaptırımlardan dolar aslında umduğunu bulamamış gibi gözüküyor. Evet, ekonomik krizimiz var. Evet, e, mali bir kriz, cari açığımız çok fazla. Merkez Bankası eksi, eksi vermiş vaziyette, turizm geliri yok. Şu an vergiler gereği gibi toplanmıyor. Yabancı yatırımcı gitgide yatırımlarını azarak, azaltarak bu aya geldi. İlk bu açıklandığı zaman ekonomik reform, işte Bakan Bey'in değişmesiyle beraber yedi yüz milyon dolarlarla giren e, yabancı e, para e, sonraki aylarda üç yüz milyon dolara, iki yüz milyon dolara, şimdi bu ay en son otuz altı milyon dolara kadar düşmüş. Yabancılar da reform bekliyor.
Demem o ki burada bir yedi buçuk seviyesini, yedi elli seviyesini görmüştü. Tekrar buraya gelir mi derseniz gelmesi son derece güç aslında bu saydığım ortamlardan, bu saydığım etkenlerden ötürü. Hayat pahalılığı gitgide artıyor ve enflasyon aslında söylenenin biraz daha yukarısında, oldukça yukarısında olduğunu söyleyebilirim. Yani bu yedi altmış, e, yedi yetmiş beşler ile yedi doksan iki arasında sıkışan böyle bir dolar, yataya bağlayan bir dolar görüyoruz. Ve böyle ufak çıktı geçer işte sekiz lira seviyesine çıkmıştı, tekrar aşağılara indi. Bu bir müddet daha böyle götürülmek istenecektir. Hele bu yıl böyle bitirilmek istenecektir. Çok büyük bir olay olmadıktan sonra. E kaldı ki doları çok yukarıdan alan, aynı Rahip Brunson krizindeki gibi sekiz e, ellilere falan gelmişti. Kimi de orada satamadı diye şu an üzülüyor. E, bunun tekrar o seviyelere gelmesi biraz zaman alabilir diye düşünüyorum. Çünkü e, faiz şey yaptırım kararlarından e, beklenilen bir sonuç dolar adı e, altında çıkmadı. İkincisi Merkez Bankası e, yirmi iki Aralık'ta toplanacağı e, toplantıda yine bir faiz kararı alabilir beklentisi. Bunu bir yerde tutacaktır. Hele orada bir sürpriz olarak bir fazla bir faiz kararı çıkarsa iki yüz baz, üç yüz baz puan gibi, bu yedi böyle yedi yetmişler, yedi altmışlar, bu destek seviyesi yedi yetmiş beşler tekrar oralara gelebilir. Biraz daha altına sarkabilir faiz kararı fazla olabilirse. Hiç olmazsa fırlar tabii ki. Neden dolar fırlamıyor? Neden? Düşünün yani sekiz buçuklara giden bir dolar, hiç durmadan devam eden bir dolar neden şu an durdu? Bu reform kararları ve hükümetin, e, e, Merkez Bankası'nın e, personel değişimi e, ve bu faizler, faiz artırımları oldu. Yoksa yine gidiyordu. Yine bunlara bakacaktır piyasa diye düşünüyorum. Tabii Türkiye'de hiçbir şey de belli olmaz. Bir anda kalktığınız zaman çok ters, çok aksi bir durum olur. Yine bir istifa olur. Bu, bu sefer yine bir Merkez Banka'da bir istifa olur, bir şey olur, bir haber yayılır, bir şey olur. E, dolar fırlar. Yani gerilmiş bir yay gibi de duruyor. Orası da öyle. Ama şu an kontrol altındaymış gibi gözüküyor. Bu her iki ortalamanın da P max ortalamasının da hem de bu Kaufman Moving ortalamasında altında seyrediyor. Bu ikisinin üstünde günü kapatmalı. Hatta iki gün falan öyle geçmeli. Gerçi şuralarda geçti ama yine işte bir şeyler oldu ve tekrar bu aşağılara gelmişti dolar. Açıkçası dolar işi böyle. Yani dolar on lira olacak, on beş lira olacak demek e, ülkenin isla, e, iflası anlamına geliyor ve buna da <clears throat> kolay kolay izin vereceklerini ben fazla düşünmüyorum. Ama bir altı ay sonra doları bir dokuz lirada, dokuz buçuk lirada bulabiliriz. Gayet doğal bir şey. Çünkü dolar her zaman artıyor. Türkiye'de her zaman artmış dolar. Bunu biliyoruz. Yani bakın bütün zamanların daha daha üstünde dolar her zaman.
Şu an bir yataya bağlamış ama görünüm bu iki ortalamanın da altında oluşu ee, ilginç. Ee, yeşiller alıcılı bir bölge olduğunu gösteriyor. Buy zaten vermiş buradan. Ama bunun güçlü bir şekilde bu yukarı yedi doksan ikinin üzerinde sürekli kapatması lazım. sekiz zaten psikolojik bir sınır oldu. sekiz zaten psikolojik bir sınır oldu. E, orada da e, birkaç gün kapanış göstermesi lazım. sekiz sıfır dörde çıktı. Tekrar indi. Orada günü kapatmalıydı. Ertesi gün de oralarda günü kapatmalıydı ki biz yukarı çıkışı tekrar söyleyebilelim. Bu da işte diğer e, tablo. Görünüş böyle. Ortalamaların yirmi, elli ve yüz günlük moving average ortalamalarının tam içinde yer aldığını söyledik. Bu bölgede yatay olarak geçiyor. E, Fibonacci'nin alt seviyesinin bir üst katında. Tekrar bu yedi ellilere iner mi? İnmez. İndiği zaman zaten e, devlet e, bankası, şey Merkez Bankası kasası boş. Doldurmak için zaten kasasını tekrar doldurmak için zaten e, alım yapacak. Yani yedi ellinin aşağısına gelmesi yedi elli çok zor gözüküyor bana göre. Çünkü Merkez Bankası toplayacak bunu. Toplayacak ki kasasını dolduracak. Mümkün olduğu kadar dolduracak. Tekrar rezervlerini doldurmaya çalışacak elbette. Şu an bana göre e, önümüzdeki en önemli süreç yirmi iki Aralık'taki Merkez Bankası toplantısı olacak. Orada alınacak faiz kararı, zayıf veya güçlü faiz kararı dolara da yön verecektir diye düşünüyorum. Çünkü dış dışarıda alınabilecek, hani şu an alınabilecek çok fazla bir e, karar kalmadı. Hani Avrupa Birliği'nin e, ne karar ne, ne yapabileceğini gördük. Yaptırım yapmadı. E, belki Mart'a kadar, ama Mart'a kadar kim öle kim kala yani o dolar için. A B D'nin belki sert bu CAATSA yaptırımlarından e, bu S dört yüzle alakalı imzalanmış olan e, savunma bütçesi e, tasarısının içerisinde yer alan CAATSA yaptırımlarından beş tanesini uygulaması ve bunun güçlü maddeleri mi, zayıf maddeleri mi uygulayacağı, yirmi Ocak'taki Biden'ın e, göreve geldiği zamanki tutumu ve e, ülkeler arası siyaset, A B D, Çin, İran, İsrail, İran, A B D, Rusya, Türkiye gerilimleri dolarda yeni yön arayışlarına e, kendini vakfedecektir. Haftaya ben yine bu aralıkta aslında bir şey bekliyorum. Yani yedi, çünkü artık yılı bitireceğiz. yedi yetmiş altılar ile yedi doksan iki, yedi doksan ikiler arasında bazen sekizi geçen ama tekrar aşağı düşebilen bir görünüş göreceğimizi bekliyorum. Şu anki görüntü o yani.
E, dolar yatırımı yapan arkadaşlar artık kendi görüşleri neyse videonun altına bırakabilirler. Benim bu haftaki yorumum dolarla ilgili bu. Bu da lokal bir böyle yorum olsun istedim. Dolarla ilgili görüşlerimi, yatırım tavsiyesi tabii olmadan <clears throat> sadece kendi kişisel görüşlerimi hafta sonu çayımı yudumlarken sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yani bu sekiz altmışlara biraz zaman var. Aynı şeye benziyor. Ona benzedi. Yani ne yapıp ne edip o Rahip Brunson krizine benzedi. Orada da bir gün içerisinde bir iki bin lira, iki lira çıkmıştı ve sonra tekrar aşağı iki günde üç günde indirdiler. Terste kalanlar biraz beklemişti orada tekrar oraya varsın diye. Gerçi şu anki ortam biraz daha farklı o günden. Ekonomik kırılganlıklarımız çok fazla. Ee, ve yani bunu fonlayacak hani Merkez Bankası'nın kasasında dolar kalmadı ama bu sefer de faiz e, kartı cebinde duruyor. E, faizle oynuyor artık. E, bir de yani bu beklenti, bu doların çok fazla yükselmemesi beklentisi, yani Merkez Bankası çılgınlık yapıp da yani bu faizleri sürekli arttırıp yirmi yirmi beşlere otuzlara götürür mü bu sefer, bu bekleniyor. Yani insanların kafasında böyle bir şey var. O zaman çünkü dolardan çıkıp oraya yatırım yapması, e, hiç değilse bankaya koyup e, mevduatından yararlanmak isteyebilir bir kısım insanlar. Böyle bir iki cendereye kaldı. Ne zaman kafasını gösterse dolar tepeden vuruyorlar ve indiriyorlar. Bir şekilde bir ara bu e, e, piyasaya döviz fonlamakla oluyordu. Şu anda da faiz, faiz kartıyla oluyor açıkçası. E, dolayısıyla e, bakalım göreceğiz. Tabii ki sabredildiği zaman gelecek yıl iki bin yirmi bir yılında dokuzlu hedeflere geleceğini zaten biliyoruz. Yani bu daha önceki yıllara bakarsanız ne yaparsanız yapın e, gelmiş yani dokuzlu hedeflere de gelmiş, dokuz buçuğa da gelir, ona da gidebilir. Zamanla alakalı olan şeyler ama büyük bir kriz olursa bu e, büyük bir patlamada yaşama ihtimali bu kırılganlıklar adı altında söylüyorum. Ama biz <clears throat> mesela İzmir'de deprem oldu. Allah oradaki zarar görenlere Allah yardım etsin, ölenlere rahmet diyorum. Ne zaman deprem olacak? Bir deprem olacağını biliyoruz ama e, ne zaman olacağını biliyor muyuz tam tarih olarak? Bilmiyoruz. Bu da onun gibi bir şey. Bir anda bir deprem yaşanıp büyük büyük yükselişler, çıkışlar da olabilir. Her şey olabilir. Hayatta olduğu gibi ekonomide de. Böylelikle sizlere iyi hafta sonları diliyorum. Daha henüz abone olmayanlar şuraya bir aboneliğe tıklarlarsa sevinirim. Bu kanalımıza destek olmuş e, olacaklardır arkadaşlar. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın.